İtaat eğitimi almış bir köpeği var. Ancak zaman zaman sahibine karşı geliyormuş. Bu neden olabilir diyor.
Şimdi şöyle bir durum var. Türkiye'de maalesef herkes eline bir tasma alan herkes kendine eğitmen diyebiliyor ve eğitmenlik yapabiliyor. Eğitmenlik, köpek eğitmenliği aslında bir temeli olan ve bir bilime dayalı olan bir şey. Dolayısıyla bu konuyla yani bir iki tane seminer almış bir insanın özgüveni bu kadar gelici olup hemen köpek eğitmeye başlaması bu bizim Türkiye'de <laughs> maalesef başıboşluğun birebir göstergesidir. Şimdi köpek sahibine itaatsizlik edebilir mi? Yani bu o kadar yuvarlak bir soru ki bu sorunun içinde o kadar soru çıkartılabilir ki aslında. Böyle dipsiz bir kuyu. Köpek hangi durumda itaatsizlik etti ve bu köpeği kim eğitti? Nasıl, hangi yöntemle eğitti? Bunlar o kadar derin konular ki yani böyle basit şekilde prensip olarak köpek sahibine asla, ben tabii Alman çoban köpeği, çoban köpekleri konusunda daha çok uzmanlığım. Dolayısıyla farklı amaçlı köpeklerle yani bir sürü farklı amaçlı üretilen ırklar var. Hepsi için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Ve hepsinden aynı şeyi beklemek de mümkün değil. Çünkü bazı köpekler itaat etmesi de gerekmiyor aslında. Çok fazla. Ama normal Alman çoban köpeği ve itaat edilen köpekler için konuşacak olursak ve aile içinde işte insanlarla yakın beslenen köpeklerle ilgili konuşacak olursak sahibine bir köpeğin asla itaatsizlik etmemesi gerekiyor ve baş kaldırmaması gerekiyor.